Bu böyle geldi. Peki hocam, Türkiye için konuşursak, dünya skalasında, sağlıkta şiddet anlamında Türkiye'yi nasıl bir e, konumda değerlendirebiliriz? Şimdi böyle bir karşılaştırma okuyamadım. Yani o yüzden e, bilmiyorum. Çünkü okuduklarımız hangi ülkede ne var diye baktığımızda tekil okumalar bir karşılaştırma yapmaya da imkan vermiyor. Ama şu kadarını söyleyeyim. Ee, bu sağlıkta dönüşümle Çin'de ve Hindistan'da e, yine e, saldırılar, e, şiddet yükselmiş. E, fakat hızla bu ülkelerin e, sağlık çalışanlarına dönük şiddeti e, cezalandıran hukuki uygulamalar getirdiği, yasa değişikliğine gittiği ve bu uygulamalarla e, bastırıldığı şiddetin bu e, biliniyor. Yani o yüzden o ülkelerde olmuş ve bitmiş. E, bu Türkiye'de 18 yıldır e, ya da işte 16 yıldır. E, hızını pek de fazla kaybetmeden. E, yani son yıllarda son 1 2 yılda biraz yavaşlama var, iniş değil ama yükselişin durduğu e, bir e, süreç görüyoruz. E, buna karşılık e, İngiltere gibi ülkelerde de yine sağlıkla dönüşümle şiddet artmış, yani yalnızca gelişmekte olan ülkelerle sınırlı değil bu. O ülkelerde hiçbir şey, e, Hani gözünün yaşına bakmama derecesinde e, hukuk dışı bir uygulamaya yer verilmediği için e, orada olmuş ama büyümeden söndürülmüş yangın e, diye.